İsimsiz ihbar mektubu da ne demek? Kızlarımın adı ne ödüğü belirsiz birinin yazdığı mektupta geçiyor diye suç isnat edemezsiniz.
Haklı olabilirsiniz. Lakin ihbar doğru çıktı. Fıçıların altında barut bulduk.
Kızlarım niçin böyle rezil bir şeye yeltensin ki? Bunca sene helaline tek bir haram lokma sokmamış insanlarız biz. Allah'a çok şükür halimiz vaktimiz de yerinde. Üç beş kilo barut parasına mı tenezzül edeceğiz? Bunu aklınız alıyor mu sizin?
Bakın Hatice Hanım, vaziyetin bu hale gelmesinden ben de müteessirim. Kızlarınızın bu işle bir alakası olmadığından da eminim.
O halde çözün şu meseleyi. Çıkarın kızlarımı oradan.
Çıkaramam. İhbar mektubu benden ve Ketuda'dan önce kadıya intikal etmiş. O da tevkif edip zindana atın deyince elimden bir şey gelmiyor.
Kim olabilir peki bu mektubu yazan?
Tahkik ediyoruz. Mektup yazılıp Kadı Efendi'nin evinin kapısına konmuş. Hem mektubu yazanı hem de Tuzcuzade denen o herifi İstanbul'un her yerinde aramaktayız.
Sen bu Tuzcuzade'yi daha evvelden görmüş müydün limanda? Bir tanışıklığın var mıydı?
Olsa söylemez miyim? Ama fıçılarını ambara taşırken biraz muhabbet ettik. Tuzları nereden getirdiğini sordum. İstanbul'un dışından dedi.
Dışından nereden? Onu sormadın.
Yani o an lüzum görmedim.
Ne diyor Kemankeş?
İhbar mektubunu yazan kimse ilk evvel kadının evinin kapısına bırakmış mektubu. O yüzden elimden bir şey gelmez diyor.
Laf. İstese sümen altı edip bize evvelden söyleyebilirdi.
Ketüda'nın haberi olmasa belki. Şimdi her yerde o Tuzcuzade denen herifle ihbarı yapan adamı arıyorlarmış.
Onların himmetine kaldıysak yandık.
Neden Hayreddin Reis'e haber göndermiyoruz?
Ne?
O bu işe elini attı mı? E, Kemankeş Paşa bizimkileri hemencik bırakır.
Sakın. Hayreddin'imi vazifesinden alıkoyup bir de bizim dertlerimizle mi uğraştıracağız? Haber falan vermek yok.
Bu Tuzcuzade denen herifin peşine ben de düşmedim.
O herif sana tuzları İstanbul'un dışından getirdiğini söylemişti değil mi?
Evet, öyle dedi.
O halde herif İstanbullu değil. Tüccarlar buraya gelince işleri bitene kadar hanlarda kalır. Aramaya hanlardan başlamalıyım.
Ben de geleyim seninle.
Yok, istemez.
Hadi ama. İstanbul'u senden daha iyi bilirim. Girip çıkmadığım han yoktur.
İyi. Peki.
Vaziyet nedir?
Cafer'in Galata kadısının kapısına bıraktığı mektup işe yaradı. Seyyare ile Nazife'yi dün gece tevkif ettiler.
Güzel. Güzel. Cafer. Cafer de kim?
Bana çalışan biri. Endişelenmeyin. Sizden haberi yok.
Salomon. Unutma. Bu mevzuyla en ufak bir alakam ortaya çıkarsa benden çok senin canın yanar. Anladın? Gayri işimiz bittiğine göre İstanbul'da da durmamalısın.
Durmayacağım zaten. Birkaç güne Ceneviz'e gidecek bir gemiye bineceğim. Elveda Şahsuvar Sultan.